Çocuklar siz ne yapıyorsunuz ya? Onur neden süpürgenin üzerine oturdun? Bu şekilde süpürgemiz bozulur. Devran ne yapıyorsun? Süpürgemizi bozacaksınız. Bak üstüne oturulur mu hiç süpürgenin? Onur zıplama üstünde, kırılır. Bozulur süpürgemiz oğlum, yapma. Ya çocuklar süpürgeyi bozacaksınız. Bir çalıştırıyorsunuz, bir kapatıyorsunuz, üstüne oturuyorsunuz. Evet böyle güzelce süpüreceksen kullanabilirsin. Bak şimdi tekrar kapattın Onur, bozulacak bu şekilde süpürge ama. Açıp kapatıyorsunuz sürekli. Devran yapma. Aç veya kapalı tut. Devran aç. Tamam bırak artık, bırak, açıldı. Niye tekrar kapatıyorsun? Bak bozulacak bu şekilde. Aç tamam, şimdi süpürebilirsin evi. Bak Onur neden kapatıyorsun? Kapatma. Devran, Devran oynamayın süpürgeyle. Ama siz sürekli açıp kapatıyorsunuz süpürgemi. Bak bozacaksınız sonra. Devran lütfen artık süpürgeyle oynama. Onur da yapıyor, yap bak aynısını. Yapma Devran. Onur sen de yapma. Yapma, basma oraya lütfen. Süpürgeyi bozacaksınız.
Onu sen şimdi görürsün.
Onur neyi görecek Devran?
Onu da
Devran bak Onur'u korkuttun süpürgeyle. Devran korkutma kardeşini, tamam mı? Onur kaç. Kaç oğlum kaç. Devran Onur'u çok korkuttun bak. Onur sürekli kaçıyor senden ve elektrikli süpürgeden. Onur'u süpürme, tamam mı oğlum? Onur korkma, tamam mı oğlum? Devran bak Onur aldı şimdi süpürgeyi. Bence Onur seni süpürecek. Sen de kaç kaç. Aferin Onur, sen abiyi süpürmüyorsun. Bak çok güzel yerleri süpürüyorsun. Devran kaç. Yoksa Onur da seni süpürür. Ya yine mi sen aldın süpürgeyi? Sakın yapma Onur'a. Aa, Onur kaç oğlum kaç. Kaç Onur kaç. Abi seni süpürecek yoksa tekrar. Kendini mi süpürüyorsun yoksa? Devran bırak artık şu süpürgeyi Devran. Beni süpürme Devran, bırak artık şu süpürgeyi. Aa gördün mü? Oo Devran. Onur fişini çekti süpürgenin, artık onu süpüremeyeceksin. Aferin sana Onur, çok iyi bir fikirdi bu. Bitti mi oğlum?
Bitti.
Evet bitti artık. Abi seni artık süpüremeyecek Onur. Bitti.
Aa.